Sevgili izleyicilerim, değerli takipçilerim, YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlarım. Bugün sizlerle paylaşacağım şey, dondurucuya patlıcan koyacağım. Burada iki çeşit patlıcanım var gördüğünüz gibi. Toplamda burada 3 kilo patlıcanım var arkadaşlar. Bunu dondurucuda nasıl saklıyorum onu paylaşacağım sizlerle. Şimdi az sonra ben patlıcanlarımı bir güzelce yıkayacağım, kurulayacağım. Ondan sonra tekrar yapım aşamasında sizlerle birlikte olacağım inşallah. Şimdi patlıcanlarımı bir güzelce yıkadım, kuruladım. Sevgili arkadaşlarım, başlarını keseceğim. Şöyle tahtama da aldım. Kış hazırlıkları herkeste son hız devam ediyor. Ben de bugün patlıcanımı koymak istedim. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim sevgili izleyicilerim. Şimdi patlıcanlarımı doğramaya başlayacağım. Şimdi hepsinin başlarını da bu şekilde kestikten sonra sevgili izleyicilerim şöyle 3 yerinden çizikler atacağım patlıcanıma. Evet, hepsine de aynı işlemi uygulayacağım. Patlıcanlarımın hepsini de bu şekilde soyduktan sonra sevgili izleyicilerim az sonra doğrama aşamasına geçiyorum. Sevgili izleyicilerim, patlıcanım için burada ben göz kararı 5 adet domatese kaynar su çektim üzerine. Bu yumuşancaya kadar ben patlıcanlarımı doğramaya başlayacağım. Şimdi patlıcanlarımın hepsini de doğradım. İyice tuzlu suya da batırdım. Kar gibi, mis gibi oldu arkadaşlar. Suyunun siyahlığına bakar mısınız? Suyu simsiyah oldu. Acı suyu çıktı. Şimdi bunu bir kenara alıyorum. Domateslerimi ve biberlerimi hazırlayacağım. Şöyle. Önce bir domateslerimi soyayım sevgili izleyicilerim. Şöyle domateslerimi soyuyorum. Sıcak suda görüyor musunuz? Kolayca soyuluyor. Bıçakla soyulduğu zaman domatesin yarısı da kabuğunda gidiyor. Şöyle alıyorum.
Şöyle bir çizik atıyorum. Diğer domateslerimi de aynı şekilde sevgili izleyicilerim, ben habire doğruyorum. Kamera kapanmış, konuşuyorum. Arkadaşları söylüyordum arkadaşlar. Dediğim gibi geçen bir videomda bütün işte bana anında gelip videolarıma yorum yapan arkadaşları söylemiştim, teşekkür etmiştim. Bazı arkadaşlar da bana gönül koymuş. Hani bizi unuttun Ayşe Hanım, bizi söylemedin diye. Ben de bu videomda da bazı arkadaşlarıma yer vermek istiyorum. Bu arada da domateslerimi bu şekilde yemeklik doğruyorum sevgili izleyicilerim. En iyi dostlar kardeşim, evet sizi söylemeyi unutmuşum, kusura bakma, özür dilerim. Siz de çok vefalı ve sadık bir arkadaşsınız. Canlarıma da çok katıldınız. Her gün canlıma geldiniz. Allah razı olsun. Saatlerce durdunuz. Hakkınızı helal edin canlıma gelenler. Bir ay olmadı arkadaşlar. Bir ayın içerisinde ben 2000 saati tamamladım. Böyle vefalı dostların sayesinde. Şöyle bir kenara alıyorum. Tenceremi de yanıma aldım. Domateslerimi şöyle tencereme alıyorum. Önce domatesleri bırakıyorum arkadaşlar. En altına domatesleri alıyorum. Hem de teşekkür edeceğim. Aklıma gelen bugünkü birkaç arkadaşlar da yine söylemek istiyorum. Efsane Ramazan'da arkadaşlar sağ olsun. Buradan ona da teşekkür ediyorum. O da genellikle gelir videolarıma. Abla sonuna kadar izledim diye de yazar. Tabii ki izliyordur ki yazıyordur. Herkes söylenen her şeye inanırım ben. Allah razı olsun. Gül Sukulent, o da gelir. O da bütün videolarımda görürüm sevgili izleyicilerim. Bazı benim komşu olup gittiğim, üye olduğum arkadaşlarımı bir kere bile görmüyorum. Onlara da arada bir gidip yazıyorum, hatırlatıyorum yani. Sağ olsun gelen de gelmeyen de bu yola çıktık. Artık gelenlerle idare edeceğiz. Burada çikolata kalpler var. Çok güzel bir kanalı var arkadaşlar. Çok da güzel şeyler yapıyor kızımız. Ona da gidip üye olmanızı tavsiye ederim. Bir kanalına bir göz atın. Çok güzel bir kanalı var. Hem pratik yapıyor hem güzel şeyler yapıyor. Çikolata kalpler. Toprak severler var. O da gelir videolarıma sağ olsun. Bunlar hep yani kalıcı arkadaşlar diye söylüyorum sevgili izleyiciler. Futbol, spor, müzik. O kardeşimiz de sağ olsun sürekli gelir.
Ben de onu hep takipteyim. Enfes Tatlar. Onlar da hem canlılarıma katıldılar hem de videolarıma geliyorlar. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Hepsinin de çok güzel kanalları var. Gitmeyenler, üye olmayanlar olmalarını tavsiye ederim sevgili izleyiciler. Aralıklarla yine sizlere aklıma gelen arkadaşlarımı söylemeye devam edeceğim. Şimdi tenceremi ocağa aldım. Domateslerimi önce tencereme aldım. Üzerine patlıcanlar ekleyeceğim. Burada da şimdi biberlerimi doğramaya başlıyorum. Şimdi biberlerimi de doğradıktan sonra domateslerimin üzerine ekliyorum. Şöyle bir kaşık almam lazım. Domateslerim pişmeye başladı. Şimdi arkadaşlar patlıcanlarını ekliyorum. Tahminim bir seferde olmayacak. Tencereme küçük geldi. Evet, bu arada ben de tencerem küçük geldi sevgili izleyicilerim. Büyük tencereye geçirdim. Bir seferde yapmak istedim. Malzemeler eşit olsun diye. Yine biraz domatesim kalmıştı. Şimdi onları doğruyorum. Şimdi bu arada yine aklıma gelen arkadaşlardan birkaç tanesini hatırladım arkadaşlar. Onları da söylemek istiyorum. Teşekkür etmek istiyorum. Enfes Tatları söyledim mi bilmiyorum. Ona da çok teşekkür ediyorum. O da gelir videolarıma. Kohleria. O arkadaşım da çok sadık bir arkadaş. Çok da güzel kanalı var. Ona da gidebilirsiniz. Komşu olmayanlar olabilir. İğne Oyası Dünyası. O arkadaş da canlılarıma çok katıldı. O da vefalı bir arkadaş. Kalıcı ve sadık bir arkadaş. Dağ Evim. O da hemen anında gelir arkadaşlar. Ben de ona giderim. Zaten genellikle bakıyorsun kim sana anında geliyorsa sen de ona gidiyorsun. Melahat Hanım, Şef Melahat'ın yemekleri. O da öyle. Bütün videolarıma gelir. Bilim Kültür Sanat çok sağ olsun, o da gelir. Hepsinin de çok güzel kanalları var. Komşu olmayanlar olabilir. Aklıma gelenler bunlar. Yine ilerleyen dakikalarda hatırladığım olursa onları da sizlere söylerim inşallah sevgili izleyicilerim. Şimdi şöyle bir alt üst ediyorum. Sevgili arkadaşlarım. Domates biraz altında, biraz da üzerine koydum. Arkadaşlar ben dondurucuya koyduğum hiçbir şeye tuz ve yağ kullanmam. Ben buzdolabını ilk aldığımda kitapçığında öyle yazıyordu. Kesinlikle buzdolabına konulan şeylere yağ ve tuz koymayınız diye. Ondan beri onu uygularım. Tuz ve yağ kullanmam.
Tenceremin kapağını kapatıyorum. Pişmeye bırakıyorum. Şimdi ocağımın altını kapattım. Şöyle bir göstermek istiyorum. İyice pişirmedim tabii ki arkadaşlar. Bu kadar. Talatma deriz. Böyle talattım. Pişeceği zaman da kışın pişirdiğimde de çok ezilmesini istemiyorum. Şimdi bunu bir tepsiye alıyorum. Soğumasını bekleyeceğim. Ondan sonra poşetlerken de yine sizlerle görüşeceğim. Şimdi patlıcanlarım iyice soğudu. Şöyle bir alt üst ediyorum. İyice sulanmış, suyunu da şöyle kendi içerisine çeksin diye. Sevgili arkadaşlarım. Şöyle nasıl, ne kadar haşlandığını da sizlere göstermek istedim. Fazla haşlamayın arkadaşlar. Kavurmayın yani. Haşlama demişim, pardon. Şimdi bunları poşetleyeceğim. Poşetlerimin de havasını şöyle bir pipetle alacağım. Şöyle. Yemeklik yemeklik sevgili arkadaşlarım. Biz iki kişiyiz. Biraz azar azar koyuyorum. Kalabalık olduğumuz zaman bir iki poşet çıkarıyorum. Şöyle bir tahminen bakıyorum. Ben bunun videoları var sevgili izleyicilerim. Fırında patlıcan tava diye yapıyorum. İşte şu kadar bir yemeklik oluyor bize. Şöyle bir kenara alıyorum bunları. Burada 3 kilo patlıcanım vardı sevgili arkadaşlarım. Evet, böyle böyle paketleme işlemine devam ediyorum. Şöyle pipetle de havasını alıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet, içerisinde hiç hava kalmadan patlıcanlarımı bu şekilde kapatacağım.
Evet, patlıcanlarımın hepsinin havasını da bu şekilde aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiç içerisinde hava boşluğu yok. Son poşetimi de kapattıktan sonra sevgili izleyicilerim, bugün de kışlık patlıcan dondurucuda nasıl saklanır? Kendi yöntemimle onu sizlerle paylaşmak istedim. Evet, 3 kilo patlıcandan maşallah bayağı oldu arkadaşlar. Herkes kış hazırlığında. Rabbim herkesin yaptığı hazırlıkları ağız tadıyla, sağlıkla yedirmeyi nasip eylesin inşallah. Bugün de bir videomun daha sonuna geldim sevgili izleyicilerim. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.